Kardeşim aldım BMW E30'umu, çıktım piyasaya. E30 almışken piyasaya çıkmazsak ayıp olur. Milletin Lamborghini'si var kardeşim, yatıyor burada kapıda gördüğünüz gibi. Biz E30'umuzu aldık, burada piyasaya çıkıyoruz. Ey yavrum, şu arabanın tatlılığına bak be. Oo, burada da ablalar var. Hanımefendiler atlayın gezdirin be yavrular.
Ay sapık şey, defol git buradan.
Ya kardeşim size de iyilik yaramıyor. Puh, defolun gidin lan, almıyorum sizi arabaya falan. Gidecekleri yere kadar bırakırdık kardeşim. Kendileri bilirler. Bizde teklif var, ısrar yok.
Vay anasını, arabaya bak kardeşim, şunun güzelliğe.
Milletin gözü bizde. Bildiğin buraların mavi boncuğuyuz arkadaşlar. Göz bebeğiyiz buraların, geziyoruz. Gelmek istemeyenlere de şunu söylüyorum. Hadi bizi kesemiyor. Şeklimizi de mi kesemiyorsun be abi?
Yeah, I'm young, 21, living in a
Kesemiyorlar bence de.
crazy world, but I know the difference between a man and a
Şimdi E30'un hakkını verelim kardeşim. Yapıştırıp gidelim. Piyasanın hakkını vermeye geliyoruz. Bir zamanlar yoktuk demişler, öldü. Şimdi yazsınlar. E30 geri döndü kardeşim. Biz bu piyasaya yeni gelmedik, geri geldik ona göre. Haydi eyvallah.
big house before I ever see a Grammy in my
Şimdi hazır E30'a binmişken kardeşim yapmazsak olmaz. Birazcık daha yanlamak lazım. Gördüğünüz gibi burada bir kavşak var. Kavşakların sevgilisiyiz biz, sevgilisi. Haydi. Hazır kavşak bulmuşken ver abi yanı. O enamisi Tokyo. Neyse bu kadar yanlama yeterli kardeşim. Artık gezmeye devam edelim diyeceğim de hayırdır inşallah. Bu çocuk beni aramazdı arkadaşlar. Bir arkadaşım arıyor, bir açayım bakayım. Alo efendim.
Kerem neredesin ya?
Piyasaya çıktım kanka, geziyorum. Ne oldu, hayırdır?
Kaza yaptım Kerem.
Nerede kaza yaptın?
Vallahi bilmiyorum, yol üzerinde beni alma şansın var mı? Ne olur gel.
Konum at bakayım, yakınsa gelirim. Haber veririm ben sana.
Tamam Kerem, lütfen gel beni al ya. Allah'ım yarabbim.
Evet arkadaşlar, adam normalde aramaz etmez, halimizi hatırımızı sormaz. İşi düştü, bak şimdi nasıl arıyor gördün mü? Neyse ama büyüklük bizde kalsın kardeşim. Konumu atsın da uçarak gidiyoruz. 230 240'a doğru gidiyor. Allah'ım bu araba ne böyle? Yer uçağı mısın be oğlum be? Yer uçağı mısın be? Gidişe bak, senin gidişine var ya. Taş çıkartırız taş. Bunlar ne lan böyle? 270 yaptı. Vallahi sesim kısılacak. Araba yer uçağı arkadaşlar. Şunun gidişe bakar mısın ya?
Arkadaşlar ayıp oluyor.
Oğlum vallahi ne güzel gidiyormuş bu E30 ya. Vallahi bizim sanayideki ustalar yapıyor bu arabaları ya. Bir yazılım atıyorlar arkadaşlar. Dünyanın hiçbir yerinde yok böyle bir yazılım. Gördüğünüz gibi manyak bir şey de yapmışlar bu arabaya. Allah, ama frenler birazcık sıkıntılı, duramıyoruz. Anasını avradını av.
Arkadan mı vurdu?
Bizdeki ironiklik de böyle bir şey kardeşim. Kaza yapan adamı kazadan kurtarmaya giderken kaza yapan bir gerizekalıyız biz. İşi anlayan varsa da yorumlara yazabilirler arkadaşlar. Bu arada arabanın bu yaptığı 270 km hız için videoyu mutlaka beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle jet ve yer uçakları istiyorsanız da mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şuna bak be. Azıcık yükseltelim de yere değmesin kardeşim. Piyasa yaparken basmıştım arabayı. Şimdi yükseltmek lazım birazcık. Yapıştır be 30 be.
Arkadaşım konumu attı, birazcık uzak ama arkadaşlar altınızda böyle bir araba varken uzaklar size yakın oluyor. Gördüğünüz gibi araba o kadar hızlı gidiyor ki mobeseler bizi iyi tanıyacak artık arkadaşlar. Hatta fazla hızlandığınızda yer uçağı değil gerçekten havada da uçmaya başlıyor. Az önce gördünüz. Sen niye sola çıkıyorsun ananı? Oğlum 3. viteste 189 yapıyor araba ya. Bak 190 değil ama ha. 189. Eğer 190 yaparsa zarar verir arabayı. O yüzden 189'da bırakmışlar. Vallahi bu yazılımcılar manyak kardeşim ya. Şuradan bir makasa da girelim. Hadi bakayım. La adamı kazadan almaya gidiyoruz. Yaptığımız hareketlere bak. Bir kaza da biz yapacağız şimdi. O olacak. Allah korusun kardeşim ya. Maşallah ne güzel gidiyor araba ya. Şuna bak. Şehrin içi de bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Frenler biraz zor tutuyor. Duruyoruz ama hadi bekleyecek vaktimiz yok kardeşim. Adam beni bekliyor orada ya. La bas biraz la bas la. Onu solla bunu solla. Vallahi saatlerdir sollaya sollaya ciğerim soldu. Anda konuma geldik arkadaşlar. Galiba kaza burada olmuş. Ay anasını satayım. Bayağı da sağlam kaza yapılmış burada. Polis birazcık sinirli arkadaşlar.
Bana yapıyorsun.
Şöyle bir yanaşalım şuraya bir bak. Lan biz de öyle riskli yerde bırakmışız ki bize de vuracaklar gibi. Amirim.
Ha kardeşim ne oldu?
Nasıl oldu kaza? Bir bilginiz var mı?
Vallahi burada arıza yapmış araba, arkadan gelen de ona koymuş kardeşim ya.
Vallahi çok kötü olmuş abi ya. Hani Volvo'lar sağlamdı. Bu ne hal lan böyle?
Vallahi ben de anlamadım, onu inceliyorum yarım saattir. Volvo Volvo dediler, ağzına tükürmüşler.
Burada bir tane çocuk var mıydı amirim? Nereye gitti?
Vallahi su almaya gidiyorum dedi, geleceğim dedi, gelince konuşuruz onunla da.
Seni anlatamıyorum ben ya.
Emniyet şeridini kullanmayın diyorum, bura diyorum önemli diyorum, buraya koyulmaz diyorum, görüyorsunuz yine.
Özür dilerim amirim, kusura bakmayın.
Vallahi anlatamadım ya.
Amirim sakin birazcık. Tamam olmuş bitmiş artık, yapacak bir şey yok. Bundan sonra daha dikkatli olur.
Ama kardeşim emniyet şeridi ya, emniyet ya, emniyette değilsem niye
Amirimiz de haklı vallahi, bir şey demiyorum. Çok sağlam koymuşlar. Benim arkadaş geldi. Geç lan BMW'ye, yürü la. Senin yapacağın bir şey yokmuş zaten. Arkadan sağlam geçirmişler. Kanka BMW senin mi ya?
Kanka BMW senin mi ya? Kanka BMW senin mi ya?
Ya kanka benim de yani senin şu durumu hoşuma gitmedi. Yazık olmuş vallahi arabaya.
Hiç sorma kanka ya. Allah yardımcımız olsun. Beni bir eve atsana zahmet ya.
Tamam kanka seni eve atıyorum. Sende bir şey yok değil mi? İyisin inşallah.
Ben iyiyim kanka ya. Vallahi arkadaki bayağı kötü çarptı ya. Neyse ki bende suç olmadığı için onu ödettireceğim. Ama arabaya işte hasar kaydı çıkarttırdık.
Allah senin canın sağ olsun da arabaya olmanın çok önemi yok kardeşim.
Sen de haklısın kanka.
Ben de ne yapayım, piyasa yapıyordum bu arabayla.
Vallahi tam piyasa arabası. Sen de iyi yapıyorsun ha bu arabayla.
Ama işte piyasamın içine ettim be kardeşim.
Kanka ne yapayım, bilerek mi ettim sanki, gözünü sevdiğim ya.
Neyse hadi sıkı tutun bak, bundan sonra yapıştırıyorum ha.
Nereye yapıştırıyorsun?
Pedala yapıştırıyorum kardeşim. Seni de koltuğa yapıştırıyorum.
Yavaş git bak, daha yeni kazadan çıktım. Bir daha beni kazaya sokma.
Lan kapa çeneni. Bu saatten sonra benim hükmüm altındasın kardeşim. Hadi eyvallah.
Yavaş git gerizekalı. Ha, ne yapıyorsun Kerem, bizi öldüreceksin karı.
Lan ne sana geliyor Allah'ım.
Bak birazcık sakin olsana kardeşim. Ben bunları hep yapıyorum ya. Bunlarda ne var bak, mobeseler beni tanır. Biz kameralara değil mobeselere poz ver. Şöyle makaslarımızla da gire gire gidelim kardeşim. Bak görüyorsunuz değil mi? Yapıyoruz bu sporu ya. Oğlum bu araba da var ya mükemmel akıyor harbi diyorum size.
Allah'ım eve sağ salim gidebilmeyi bana nasip eyle.
Gidersin kardeşim, Allah'ın izniyle gidersin, sıkma canını ya. Birazcık şoförlüğüme güvenme kardeşim. Bak bak görüyor musun arabanın yol tutuşuna bak. Hadi bana güvenmiyorsun, arabaya da mı güvenmiyorsun be kardeşim?
Neyse ki eve geldim gerizekalı seni. Böyle araba mı kullanılır aptal?
Vallahi herkesin araba kullanışına kimse karışamaz kardeşim. Nasıl kullanmak istiyorsan sen öyle kullan ama benimkine karışamazsın. Hadi in şurada yürü yallah. Bir daha da görmeyeyim seni buralarda hadi.
Salak gerizekalı çocuk seni.
Lan git lan, çok fazla konuşma. Kapıyı yavaş kapat.
Yürü git belki beni köpek.
Zaten korkudan altına etmiş, yaşlanmış, sesi mesi kaymış çocuğun ya. Gencecik çocuktu, bir kaza yaptı, şaftı kaydı çocuğun ya. Hala bak. Neyse arkadaşlar biz piyasaya devam edelim. Bu ne böyle, bugün kaçıncı kaza kardeşim ya? Habire kaza yapanları görüyoruz yolda. Vallahi bizim de sonumuz inşallah iyi olur, ne diyelim. Allah sonumuzu hayır eylesin. Şu 5. vitese bir kez daha takalım da yer uçağı modumuzu açalım arkadaşlar. Yine geçti 200 araba. Bu arada videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Aklınızda olan video fikirleri varsa mutlaka onu da yorumlarda yazın. Biz de sizin video fikirlerinizden faydalanalım. Hem video çekmeme yardım etmiş olun hem de videoda sizin de katkınız olsun. Çorbaya sizin de payınız olsun arkadaşlar. Vallahi düz durdum. Yemin ederim düz durdum. Şahitlerim var. Evet, madem düz durduk, videoyu gerçekten beğenin. Şöyle ben de gideyim arkalara, piknik falan yaparım arkalarda. Bir de açıklamada bulunan bir Keremçin YouTube kanalı var arkadaşlar. Keremçin YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Buradan gider mi lan bakayım? Vallahi gidiyor, ananı avradını nereye? İşte şimdi yokluğa gidiyoruz.